Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Konumuz yine her zaman olduğu gibi halka arzların yoğunlaştığı bir dönemde ki bu hafta toplam üç adet e, hisse senedinin halka arzı olacak. Talep toplamalar çakışacak. Hangi halka arza katılalım, hangi halka arza katılmayalım? Aslında halka arza katılırken hepimizin ortak bir beklentisi var. Potansiyeli olan bir hissenin halka arzına katılım sağlamak. Kısa vadeli yatırımcıysak üç beş tavan görelim çıkalım demek. Uzun vadeli yatırımcıysak şirketin büyüme potansiyelini, şirketin yapacağı yatırımları satın alıp ortalama bir iki yıl vade şirketle beraber yol yürümek. Yani dönüp dolaşıp geldiğimiz yer aynı. üç liradan aldığımız hisse senedi sekiz liraya on liraya nasıl gider ve biz nasıl para kazanırız? Asıl amacımız bu. Şimdi yeni halka arz olan şirketlere baktığımızda halka arz açıklık oranı genelde yüzde yirmi beş seviyelerinde oluyor. Bu ne demek? Eğer halka arza iştirak eden kişiler küçük yatırımcı ve büyük yatırımcı bu şirketin değerlenmesinden bir T L kazanıyorsa yüzde yetmiş beşini elinde bulunan şirket üç T L kazandırıyor. Tablo bu haldeyken hem daha çok kazanma iddiasıyla hem de size kazandıracağız vaadiyle halka arz olan sayın şirketlerimiz, şirketlerimizin yöneticileri. Madem bizden daha fazla para kazanıyorsunuz, neden halka arz olurken ilk aşamada ortak satışıyla ortaya çıkıyorsunuz? Madem bu şirketin hisseleri değerlenecek, madem bizi bu halka arza katılmaya ikna etmeye çalışıyorsunuz, o zaman siz neden en baştan elinizdeki malı boşaltmanın derdine düşüyorsunuz? Şimdi diyeceksiniz ki kimden bahsediyorsun? Ee, özellikle bir şirketten bahsetmiyorum. Örnek göstermem gerekirse örneğin Meysu. Toplam satışın üçte biri yaklaşık ortak satış. Şimdi insan ister istemez şunu soruyor. Bu ortaklar bizim göremediğimiz neyi görüyor? Neyin farkındalar? Neden yangından mal kaçırır gibi bizim koşarak katılmaya çalıştığımız halka arzda onlar hisselerini azaltmaya çalışıyorlar? Bu sorunun cevabını düşünerek halka arza katılım sağlayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.